on sekiz metrelik boyu ile megalodonlar dünya okyanuslarında yaşamış olan en büyük köpek balıklarıdır. Milyonlarca yıl önce yaşamış olan bu deniz canlıları kırk tona varan ağırlıklarıyla denizaltının en korkutucu canlılarıymış. Bazı insanlar megalodonların gerçekten var olmadığını ve sadece efsaneden ibaret olduğunu söylese de geçmiş yıllarda bulunmuş olan megalodon dişi fosilleri bu devasa canlının bir dönem dünyamızda yaşadığını kanıtlamakta. Şimdiye kadar yaşamış olan en büyük köpek balıkları olan megalodonlar devasa dişleri sayesinde şu an günümüzün en büyük deniz canlılarından olan balinaları bile çok kolaylıkla avlayabiliyorlarmış. Bu devasa köpek balıkları büyüklüğünden bağımsız olarak aynı zamanda daha önce hiç görülmemiş bir ısırma kuvvetine de sahipmiş. Araştırmacılar megalodon dişleri üzerine yaptıkları araştırmalarda bu devasa balığın on sekiz tonluk ısırık gücüne ulaşabileceğini kanıtlamışlardır. Peki günümüzde yaşadığı iddia edilen bu köpek balıkları nasıl olmuştu da yok olmuşlardı? İklim değişikliğinin yol açtığı göçler sonrasında bu hayvanın soğuk iklimlere elverişli olmamasından ve beslenmesi için gerekli olan balinaların göç etmiş olması dolayısıyla megalodonların nesillerinin tükendiği tahmin edilmekte. Peki gerçekten iddia edilmiş olduğu gibi bu deniz canavarları hala dünyanın bazı bölgelerinde yaşıyor olabilirler mi? Gelin bunun cevabını birlikte arayalım. Günümüzde bu köpek balıklarının yaşadıkları yer olarak dünyanın en derin çukuru Mariana Çukuru gösterilmekte. Derinlerde yaşamayı seven ve balinalarla beslenen bu köpek balıklarının günümüzde ne kadar balina bulabilecekleri ise akılları karıştıran büyük bir sorundur. Fakat komplo teorisyenleri bu köpek balıklarının günümüze ayak uydurarak küçük balıklarla beslendiklerini iddia ediyorlar. Megalodonların yaşadığına dair bir diğer ihtimal ise megalodonların Mariana Çukuru'nda yaşayan küçük bir nüfusunun milyonlarca yıl önce evrimleşmeye başlamasıdır. Bu teoriye göre Mariana Çukuru'nun derinlerinde yaşayan nüfus gelişmeye devam etmiş, sığ sularda yaşayanlar ise yok olmuşlardır. Aslında en mantıklı ve akla uygun ihtimal de budur ve bu ihtimal de şu ana kadar megalodon gördüğünü iddia eden birçok kişiyi haklı çıkartıyor. Megalodonların şu an yaşamadığına dair en büyük kanıt ise meşhur diş teorisidir. Köpek balıklarının dişleri sürekli olarak düşer ve yenilenir. Sahili dikkatli bir şekilde tararsanız bölgenizde yaşayan köpek balıklarının dişlerine rast gelme olasılığınız hiç de düşük değil. Megalodon'un varlığına dair ilk bulgu dişleri olmuştur. Coprolite adı verilen fosilleşmiş dışkılar ve omurga kemikleri de buluntular arasına katılmıştır. Bugüne kadar bulunmuş dişlerin tarihleri yirmi üç milyon ile iki nokta altı milyon arasında değişmekte. iki nokta altı milyondan daha genç bir fosile ise hiçbir zaman rastlanmadı. Eğer günümüzde hala yaşayan megalodonlar olsaydı, köpek balıklarına göre oldukça büyük ve farklı dişleri olan megalodon dişlerini birilerinin mutlaka tespit etmesi gerekirdi.
Tüm bu açıklamalara rağmen birçok insan bu köpek balıklarının hala yaşadıklarını, hatta bu köpek balıklarını kameralara kaydettiklerini iddia etmektedirler. Ancak bu görüntülerin gerçekte uyur gezer köpek balığı, Grönland köpek balığı, balina köpek balığı veya yedi solungaçlı köpek balıkları gibi günümüzde yaşamaya devam eden dev köpek balıklarının görüntüsü olduğu tahmin ediliyor. Hazırsanız megalodonların kanıtlarını içerdiğini iddia eden bu videolara gelin hep beraber bakalım. Pakistan'daki bir limanda bulunan on iki metrelik bu dev köpek balığını limandan çıkarmak ve detaylı incelemek için görevliler bir vinç kullanmak zorunda kalmışlardır. İnternette hakkında megalodon köpek balığı olabileceği konuşulan bu devasa köpek balığı, yapılan incelemelerde ise megalodon olmak için çok zayıf olduğu söylenmiştir. Denizaltı kamerası ile dalış yapan denizaltı araştırmacıların kaydettiği bu görüntüler ise deniz seviyesinin bir kilometre altında kaydedildi. Daha sonra bu hayvanı daha iyi incelemek için özel ekipmanlar ile deniz altına giren araştırmacılar bu balığın boyutunu ölçmek için özel lazerler kullanmışlardır. Görüntülerdeki balığın boyutunun megalodondan çok küçük olması nedeniyle bu köpek balığının yavru megalodon olabileceği kulaktan kulağa dolaşmaya başlamış. Ancak resmi olarak bu balığın ne olduğu hakkında hiçbir bilgi açıklanmamıştır. Japonya'da kaydedilen bu görüntülerde ise daha önce hiç görülmemiş büyüklükteki köpek balığı balıkçıların bıraktığı kafese doğru yönelmekte. Bu kafese vardığında çevredeki balıkların aniden yok olması bu köpek balığının ne kadar tehlikeli olduğunu gösterir niteliktedir. Birçok insan bu görüntülerin sahte olduğunu iddia etse de hala belli bir kesim bu balığın megalodon olduğunu iddia ediyor. iki bin on üç yılında okyanusun ortasındaki bir denizci tarafından kaydedilen bu görüntülerde ise ilk başta okyanusta yüzmekte olan balinayı görebilirsiniz. İlerleyen dakikalarda bu balinaya doğru ilerleyen bir şey olduğunu gören bu denizciler, denizin altından çıkan ve bu balinayı tek hamlede yakalayan büyük köpek balığını kaydetmeyi başarmışlardır. Peki balina ile beslendiği görülen bu balık gerçekten megalodon olabilir mi?
Avustralya'da yaşanan bu olayda ise kıyı kesimindeki bir şehirde yaşayan bu insanlar bir sabah uyandıklarında sahilde inanılmaz bir görüntüyle karşılaşmışlar. Okyanus kıyısına vuran on üç metrelik dev köpek balığını gören halk büyük bir merak ile bu köpek balığının etrafını sarmışlar. Daha sonra yapılan incelemelerde ise bu köpek balığının boyunun on iki metreden fazla olduğu ortaya çıkmış. Köpek balığının hikayesinin Avustralya'da kulaktan kulağa yayılmasından sonra insanlar bu balığın megalodon olabileceğini konuşmaya başlamışlar. Oldukça gerçekçi görünen bu videoda insanların da bulunması bu görüntülerin gerçekçiliğini bir kat daha arttırıyor. Ancak bazı kişiler bu videonun tamamen sahte olduğunu iddia etmeye devam etmektedirler. Yine Avustralya'da kaydedilen bu köpek balığı görüntüsü tüm ülkede büyük bir yankı uyandırmıştır. Deniz biyologlarının köpek balıklarını kıyıya çekmek ve incelemek için özel bir sistem geliştirdikten sonra bu köpek balığı kafeslerin yer aldığı bu sisteme yaklaşmıştır. Her ne kadar yetkililer bu köpek balığı üzerinde incelemelerde bulunamasalar da bu köpek balığının büyük beyaz köpek balığı olduğunu söylemişlerdir. Fakat bu açıklamaların üzerine bazı kişiler bu balığın beyaz köpek balığına göre daha büyük olduğunu söylemişlerdir. İnternette dev siyah köpek balığı adı altında paylaşılan bu görüntülerde dev bir köpek balığının denizin altında geçmekte olduğunu açıkça görebilirsiniz. Bu balığın boyutunun büyüklüğünü anlamak için ekrana bakmanız yeterli. Çünkü bu devasa köpek balığı kameraya bile sığamayacak kadar devasadır. Peki bu balık sizce gerçekten megalodon olabilir mi? A B D'nin Florida eyaletinde çekilen bu görüntülerde ise okyanus sularının ortasında megalodona oldukça benzeyen dev bir köpek balığı görülmekte. Neredeyse büyük bir geminin boyunda olan bu deniz canlısı sizce hangi tür bir köpek balığı olabilir? iki bin on üç yılında Güney Afrika'da kaydedilen bu görüntülerde balık tutmak için botlarına binen bu turistler hiç beklemedikleri bir anda botlarında büyük bir sallantı yaşıyorlar. Oldukça korkutucu olan bu görüntülerde oldukça gelişmiş ve büyük boyutlarda olan bu geminin bir balığın darbesiyle yıkılması neredeyse imkansızdır. Ancak görüntülerin internette yayılmasından sonra birçok insan bu geminin sadece megalodon balığının saldırısı sonrasında bu hale gelebileceğini iddia etmişlerdir.
İnternette büyük yankı uyandıran görüntülerde kanosu ile denize açılmış bu adamın yanında devasa bir siyah köpek balığı görülüyor. Kanonun boyutunun beş metre olduğunu iddia eden görüntü sahipleri, bu köpek balığının boyutunun ise kanonun boyutunun neredeyse üç dört katı büyüklüğünde olduğunu söylemişlerdir. Dünyada bu boyutta bir köpek balığı bulunmadığı için akıllara hemen bu köpek balığının megalodon olma ihtimali gelmiştir. Peki, tüm bu bilgilerden ve videolardan sonra sizce megalodonlar hala yaşıyor olabilirler mi? Cevaplarınızı bize yorumlar kısmından bırakabilirsiniz.